Merhaba arkadaşlar. Size bugün Mondial'in piyasaya yeni çıkardığı Fury 110 adlı scooter'dan bahsetmek istiyorum. Ben bunu Dikmen'deki Altınordu Mondial bayisinden aldım. 2022 Eylül ayındaki fiyatı 28.350. Bundan önce de Falcon Cup motorum vardı. Daha önceki videolarımdan gördüyseniz bilirsiniz. Onu kullanıyordum. Onda ehliyet, vergi, sigorta bir şey gerekmiyordu. Yani motor ehliyeti gerekmiyordu. B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyordu. Bunda ise normal motor ehliyeti gerekli. En az A1 sınıfında olması gerekiyor. Vergi ve sigorta da istiyor. Vergisi 6 aylık 122 lira. 2022 için geçerli. Sigorta da yine istiyor. O da artık kişiye göre değişiyor sigortası. Benimkisi 1600 küsür çıktı. Motora gelecek olursak bu daha önce Mondial'in Ritmica adında bir motoru vardı. Aynı tipteydi. Kaport olarak aynı ama ondaki motor full enjeksiyon değildi. Karbüratörlüydü ve birçok sorunları vardı o motorun. Bunda ise onda olan sorunların birçoğu halledilmiş. Full enjeksiyonlu, kombine fren sistemiyle geliyor. Piyasada aynı bu tipte olan değişik markaların da motorları var. İşte full enjeksiyonlu olup, kombine fren olup mesela RKS Spontini, işte Motolux CO 110, işte Zenzero falan birçok marka var. Bu da onlarla aynı. Yani kalite olarak da aynı. Yalnız onlardan avantajı şu, tercih etmemin sebebi de o. Onlarla aynı olmasına rağmen piyasaya yeni çıktığı için şu an tanıtım fiyatı onlardan yaklaşık 5-6 bin lira daha ucuz. Yani onları 33'e 35'e alırken bunu 28 bine alabiliyorsunuz şu anda yeni çıktığı için. Bir de Mondial daha hani geniş servis ağına sahip. İyi bir marka. Daha önceki hani kap motorlar olarak da en güzellerinden biriydi. Bu da yine gayet güzel. Çok sessiz bir motoru var. Enjeksiyonlu da motor olduğu için ne kadar hıza çıkarsanız çıkın sesi artmıyor. Yani gayet sessiz. Ve yokuşlarda da hiç bayılmıyor. Yani kaçla girerse o hızla yokuşu tırmanabiliyor. Hatta yokuşta hızını bile arttırabiliyor. Arkadaşlar bu kapak buraya çok gereksiz olmuş. Sadece ses yapması için koymuşlar sanki. Hani bunun yerine bir cep olsaydı yolda giderken elinizde işte pet şişe falan koyabilirdiniz. Bunda anahtarla açıldığı için hiçbir işe yaramıyor. Yolda giderken kontağı söküp anahtarı takamazsınız. O yüzden gereksiz bence. Ben kenarlarına bu şekilde bant yapıştırdım. Sesi kesti. Kilometresi de şu an 1159 oldu. 1 litre benzinle 45 kilometre gidiyor. Gayet iyi bence. İleriki videolarda yine bununla ilgili görüşlerimi sizle paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.